Programımıza bu sefer e, Fenerbahçe taraftarını biraz üzecek bir olay ile başlıyoruz sanki. Transfer dönemi hızlı başladı, değil mi? Özellikle şey Fenerbahçe cephesinde bayağı hareketli günler yaşanıyor gibi.
Hem de nasıl? Yani yaz dönemi transfer piyasası hep böyle sürprizlere gebe oluyor ama bu sene sanki eee, daha bir heyecanlı başladı. Bakalım bu seferki gündem maddesi neymiş? Senin de radarına takılmış belli ki.
Aynen öyle. Fenerbahçe'nin hani büyük bir hedefi vardı ama işler pek istendiği gibi gitmiyor gibi görünüyor. Gel seninle bu konuyu biraz e, deşelim bakalım, ne dersin?
Harika olur. Bu transfer hikayeleri biliyorsun dışarıdan göründüğü gibi olmuyor genelde. Altında başka şeyler de oluyor.
Fenerbahçe sezona aslında yani transfere oldukça iddialı bir giriş yapmıştı. Hatırlarsın, Al-Nassr'dan Kolombiyalı Jhon Duran'ı aldılar önce. Bu transferle bile dikkatleri çektiler bayağı.
Kesinlikle. Duran transferi önemliydi. Yani takımın hedeflerini, vizyonunu göstermesi açısından iyi bir başlangıçtı. Güçlü başlamak her zaman şey önemlidir.
Tam üstüne bastın. Ama işte orada durmadılar. Gözlerini daha da büyük bir isme, e, P S G'nin İspanyol yıldızı Marco Asensio'ya çevirdiler. Hatta şey diyorlar, bizzat Jose Mourinho oyuncuyla bir görüşme yapmış. Yani bayağı ciddi bir ilgi bu.
E tabi Mourinho faktörü. Transferlerde her zaman belirleyici olabiliyor. Yani onun bir oyuncuyla bizzat konuşması, hani kulübün o transfere ne kadar önem verdiğini gösterir genelde. İkna gücü yüksek bir isim sonuçta ama tabii her zaman yetmeyebiliyor özellikle.
Evet, işte orası biraz sıkıntılı galiba. Yönetim de boş durmamış tabii. Duyumlara göre Asensio için tam on beş milyon euro gibi e, ciddi bir teklif yapmışlar. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence. Resmi adımlar atılmış yani.
on beş milyon euro. Yani Türkiye şartları için gerçekten çok çok önemli bir rakam bu. Fenerbahçe'nin sadece istemekle kalmadığını, hani kesenin ağzını da açtığını gösteriyor. Oyuncunun kalitesi ve kulübün iddiasını ortaya koyan bir teklif bu. Peki e, sorun nerede o zaman?
İşte o kötü haber dediğim nokta burası. Gelen son bilgilere göre Asensio'nun önceliği pek Fenerbahçe değilmiş. Bu durum tabii sarı lacivertli taraftarlar için, belki senin için de bir hayal kırıklığı olabilir.
Ee, yani evet, üzücü bir durum tabii ama burada işin içine oyuncunun kendi tercihleri giriyor artık. Asensio gibi bir oyuncu kariyerinin bu noktasında hani birçok şeyi düşünür. Sadece para değil yani. Ligin kalitesi, kulübün Avrupa hedefleri, belki kişisel sebepler. Çok katmanlı bir süreç bu.
Peki başka kimler var devrede? Yani rekabet ne durumda, bilgin var mı?
Şey, İtalyan devi Milan'ın oyuncuyla ciddi şekilde ilgilendiği, hatta görüşmelere başladığı söyleniyor. Milan ismi bile başlı başına bir çekim merkezi tabii. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar, Serie A gibi bir lig.
Oo, bu Fenerbahçe için işleri bayağı zorlaştırır o zaman. Ciddi bir rakip yani.
Aynen öyle. Rekabetin seviyesi bu. Bir de İspanya'dan Villarreal'in adı geçiyor ama hani onların bu transferi karşılayacak finansal gücü pek olmadığı konuşuluyor. Milan veya Fenerbahçe kadar değiller yani o konuda. Bu da transferdeki o finansal gerçekliği gösteriyor işte. Herkesin gücü farklı.
Yani olay sadece Mourinho'nun ikna etmesi ya da verilen parada bitmiyor. Oyuncunun kariyer planı, gitmek istediği ligin profili falan bunlar da çok etkili demek ki.
Kesinlikle. İşte işin ilginç tarafı da bu kararların nasıl verildiği. Asensio şimdi yirmi dokuz yaşında, belki de kariyerinin son hani büyük kontratlarından birini imzalayacak. Bu noktada neye öncelik veriyor? Sportif başarı mı, para mı, yoksa daha rekabetçi bir ligde kalmak mı? Milan ona hem rekabet hem de Avrupa sahnesi sunuyor. Fenerbahçe ise belki daha iyi bir para ve projenin merkezi olma şansı. Tamamen oyuncunun kendi önceliğine bağlı bir durum.
Bu durum sence Fenerbahçe'nin genel transfer stratejisi hakkında ne söylüyor bize? Yani bu kadar büyük, bu kadar istenen bir ismi hedeflerken sonuç alamamak, e, gelecekteki benzer girişimleri nasıl etkiler?
Ya bu tür durumlar Türkiye'deki büyük kulüplerin Avrupa'nın o ilk beş ligiyle rekabet ederken yaşadığı zorlukları net bir şekilde gösteriyor aslında. Finansal olarak e, iyi teklifler yapabiliyorlar belki ama işte ligin genel marka değeri, rekabet seviyesi gibi faktörler bazen e, yetersiz kalabiliyor oyuncuyu ikna etmekte. Ama bu demek değil ki denemekten vazgeçmemeliler. Mourinho gibi bir ismin varlığı bile en azından bu tür oyuncuları masaya oturtabiliyor. Belki Asensio olmadı ama bu çabalar, bu görüşmeler başka kapıları açabilir ileride. Önemli olan hani gerçekçi hedeflerle iddialı planları bir şekilde dengelemek.
Gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir denge bu. Transfer piyasası her zamanki gibi hareketli ve sürprizlerle dolu. Bu Asensio hikayesinin nereye varacağını da hep birlikte göreceğiz bakalım. Peki sence bu durum, yani Asensio gibi hedeflerin peşinden koşup sonuç alamamak, kulübün uluslararası algısını, çekiciliğini uzun vadede nasıl etkiler? Senin bu konudaki düşüncen nedir?
Bu ilginç bir soru aslında ve cevabı biraz zamanla ortaya çıkacak bir şey. Sürekli böyle büyük isimlerin peşinde koşmak bir yandan kulübün hırsını, vizyonunu gösteriyor tabii ama diğer yandan sürekli başarısızlık algısı yaratma riski de var. Dediğin gibi dengeli bir strateji izlemek, belki potansiyeli yüksek, hani bir sonraki yıldız adayı olabilecek isimlere yönelmek de bir seçenek olabilir. Her transfer girişiminden bir ders çıkarmak lazım aslında.
Evet, transfer piyasası yine oldukça hareketli ve e, sürprizlerle dolu görünüyor. Gelişmeleri biz de yakından takip ediyor olacağız. Bizden bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Herkese iyi hafta sonları dileriz.